Bu gerizekalılığa hepimizin teslim olmasını istiyorlar. Devamlı şunu yapmaya çalışıyorlar. Biz her şeyi yaparız, birileri de rıza gösterir. Buradan AK Parti ve M H P'nin çok değerli seçmenlerine şu hikayeyi anlatmak isterim. Hazreti Ali bir tarafta, Küfe'de, Muaviye'de, Şam'da. Küfe'den birisi elinde erkek devesi Şam'a giriyor. Şamlı'nın biri de bunu fırsat biliyor. Deve benimdir ver diyor, elinden alıyor. Kavgaya tutuşuyorlar. Halk toplanıyor, iş Muaviye'ye kadar intikal ediyor. Bakıyor o da herkesi çağırın diyor. on bin kişi toplanıyorlar. Ey diyor Şamlılar, bu Şamlı kardeşimiz diyor. Bu devenin dişi olduğunu ve kendine ait olduğunu söylüyor. Küfe'den gelen bu da diyor devenin erkek olduğunu ve kendine ait olduğunu söylüyor. Bu diyor deve diyor erkek midir dişi midir? Herkesin gözünün önünde. Bağırıyor Şamlılar, dişidir. Deve Küfeli'nin midir Şamlı'nın mıdır? Şamlı'nındır. Veriyor deve yeri ve gidiyor. Muaviye gidiyor Küfeli'nin kulağına eğiliyor, diyor ki şimdi git o Ali'ye söyle diyor. Muaviye'nin elinde o söylüyor diye erkek deveye dişi diyecek on bin adamı var. Ayağını denk alsın. Şimdi AK Parti ve M H P seçmenine sesleniyorum. Siz bu haksızlığı yapar mısınız? Siz erkek deveye sırf Tayyip Bey diyor diye dişi mi diyeceksiniz? Sırf Tayyip Bey diyor diye birinin malını, mülkünü, namusunu bir başkasının siyasi geleceğine heder mi edeceksiniz? Size Muaviye dedi diye haksızlık yapan ve arkasında durup bize kaygı verecek topluluk gözüyle bakıyorlar. Biz size öyle bakmıyoruz. Ben bu kötülükten AK Parti ve M H P'nin Anadolu'nun pırıl pırıl insanları olan seçmenlerinin vicdanına sığınırım.